Bugün şunlara bakıyoruz. Oyun kanallarının ilk 5 tane en ünlü oyun kanalları. 1. Oğuz Aslan. Oğuz Aslan, hani bence Oğuz Aslan çok güzel birisi. Yani eleştiri videosu vardı. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar. Sonra Oğuz Aslan çok güzel birisi ama sonra çocuğu yanı var. Abi sürekli böyle video atmaya çalışıyor. Evet, güzel, iyi. Ama sonra bir kötü yanı bence var. İnsanların sevdiği tarzı değil. Aslında eğlenmesini seviyorum. Tamam, güzel. Her YouTuber eğlenerek yapmak ister. Yani, ama sonra çocuğu yanı var. Fazla YouTube'la uğraşmıyor. Aslında arkadaşlar ben bunu fark ettim. Çünkü eski videolara bakarsanız mavi silahla baskılarıyla falan çıkıyor. Ama son günlerde sadece Burak abiyle çekiyor. Yani sadece hızlıca çekiyor ve direkt atıyor. Bu yüzden yapıyor aslında. Sorun. O yüzden çünkü fazla güzel değil. Ama bence güzel. İyi çekiyor. Uğraşıyor. Bence de iyi. 2. Mavi Siyah. Mavi Siyah ama eskiden daha güzeldi. Parkur falan çekiyor. Eğleniyorduk. Ama Mavi Siyah son zamanlarda full mod. Mod tanıtım. Minecraft mod tanıtım kanalı olarak oldu. O yüzden olmaz. Az bence. Güzel değil. 3. Mobil oyuncu olan Eren. Eren bu arada arkadaşlar sıralama yok. Yani sadece aklıma gelenleri söylüyorum. Bir Oğuz Aslan için şey falan yok. Öyle değil. Eren 1 milyon abone oldu yakın. Çok çok yakın. Hatta dün oldu. Yok. 12 Haziran 2023'te 1 milyon abone oldu. Arkadaşlar Eren bence çok çok güzel birisi. Cidden bayağı iyi. Her gün video atmaya çalışıyor. Orada 3 tane kanalı vardı. 2 tane. Aslında 3 tane kanal, bir tanesinin ilk kanalı için aslında 4 kanal olması lazım toplamda şu an. Ama bir kanal açmamış. 3 kanal açmış. Sonra üçüncüye bakıyor. İlki T, T, E, B. İkincisi Enler. Üçüncüsü Eren kanalı. Bu arada Eren'i saygıyla anıyorum. Eren'e abone olmayı unutmayınız. 4. Han Kanal. Han Kanal ay çok güzel ay birisi. Çok bilinir ama çok iyi birisidir bence. Sebebi şudur. Han Kanal böyle eğleniyor. Bütün videolarda eğlendiriyor. İnsan eğlendiriyor. İyidir. Fazla çocuğu değil. Beğenilir. 5.
Burak Kuyoğlu. Burak Kuyoğlu bayağı iyi birisi. Bayağı bayağı iyi birisi. Fazla çocuğu yanı yok. Adam Oğuz Aslan'ın takılıp video çekiyor. Sürekli aynı şey. Niye? Çünkü arkadaşlar, yakın arkadaşlar. Ve ikisi de fazla. Zaten videonun bir o bir o çekiyor büyük ihtimalle. Pes pes video çekiyorlar. Yüklüyorlar. Bence fazla zor değil ama Burak Kuyoğlu'nun için sonra bir çocuğun yanı var. Onun iki kanal vardı. Kurban ve Burak Kuyoğlu. Bu ama o Oğuz Aslan'ın da var biliyorum ben de. Ama onun fazla uğraşmıyor o kanal. Yüklüğümü ben bilmiyorum. O kanalı. Ama arkadaşlar cidden güzel kanal. Ve abone olup like atmayı unutmayınız.